Of Allah'ım ya.
Tamam şimdi ciddi oynayayım o zaman sana, ben de bitirelim şunu.
Raken şerefsizi kendi şeyini auctionladı. Ona özel yapılmış algı anlasını. Bir insan bu kadar oç olamaz ya.
Vay anasını siktiğin
Auctionladı mı?
Ha.
çocuğu amına koyduğum.
Oğlum oçluk değil mi? Adama özel yapmışlar la.
Oğlum bu yapılır mı, ananı gırtlağını sikeyim ben senin.
Salak Melih. Sen mal mısın oğlum? Akılsız ya bu çocuk.
Ya bu kadar derdim varken ulan hiç sikimde bile değil ya.
Derdim merdim yok kanka. Yapma onu yapma.
Gel gel. Salaklar orayı savunamaz.
Yiğit yine şey var mı lazer ya? Yine lazer mi?
Oo, oo.
Allah aşkına.
<laughs> Direkt mahvetti beni.
Al Melih işaretleyeyim de senin için. Var.
Oğlum ölmüyor kanka, vallahi ölmüyor ya. Hiç de vuramamışım orospunun çocuğuna.
Neredeydi?
Bilmiyorum, şu odada olabilir, üç numaralı odada. Ya da Yusuf arkanda da olabilir. Ananı satayım, korktum ben. Kafama C dört atıyor.
Flash atıyorum ben de adamlar vuramayacak.
Ben de alttan kıracağım sakin. Kaçacaklar sakin.
Allah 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 Allah.
Biri de adam vursun ama.
Onunu sikeyim.
O amını sikim.
Ne yaşadınız?
Vurdu abi.
Karşı takımı ama.
Oğlum smoke'umuz yok amına koyayım.
Var var, bende var.
Alper boş lan boş boş.
Dur smoke adam.
Vallahi boş. S- Flashlıyorum.
Ne bakıyorsun amcık? Ay amına ya. Neyse mantıklı. Sen de ben atayım al.
Aşağıda adam var, şurada adam var.
Okey. Smoke at bakayım.
Bir de, bir de sıkıyor bana. Girdi içeri.
Ben öldüm.
Sen smoke'unu at boş. Ananı sikeyim nasıl oldu lan?
Aa biz bombayı kurmuşuz.
Aa!
Alper onu oyalar ya.
Oğlum adam benden sıkıntı çıkarıyor.
İyi.
Yiğit geliyor, Yiğit arkan arkan arkan.
Adam çözüyor.
Geliyor Yiğit. Helal.
Amına koyayım duyamıyorum
Allah
<laughs>
ki.
kahretsin. <laughs>
Çözüyor.
Çözüyor geldi kulağımın içine ve bitti onu.
Of.
Öf. Onur başarısız oluyor gibi bu taktik ya.
Abi öldük.
Yok, alakası yok.
Grup nasıl öldük onu anlamadım ama anamız.
Aha. Kameramı kırdı. Balkonda biri de şurada. Ping ping ping. Bir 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 bir. Yusuf.
Nerede Yusuf acaba?
Neredesin ki amına koyayım?
Aa! Aa ya girm girmemiş orospu çocuğu.
Glaz'da nasıl gözüktü acaba?
<laughs> Ben de onu merak ettim.
<laughs>
Ay.
Ben bir şey kırdım lan.
Am ebenin amını kırdın.
Hayır onu ben kırmadım. Ben buyum oğlum.
Ya kaydı kırmış amına kodumun salağı.
Banditi de kırdı.
Ne diyor amına koyayım.
Oğlum şuradaydı benim bandit. Yok. Aa nerede?
Ben eksi on yedim sadece.
Nerede? Elektrik gören var mı?
Onu Yiğit kırdı amına koyayım.
Onu <laughs> her şey.
Aha bir yer. Annene.
Onunu sikeyim.
Ne oluyor lan?